Yeni bir güne yine bir ana kucağımıza başladık.
Büyükşehir Belediyesi'nin ana kucakları halkasına bu dönem eklenen Demirtaş Ana Kucağı minik öğrencileri geleceğe hazırlıyor.
Tabii okul öncesi dönem bir çocuğun gelişimi için çok değerli ve kıymetli. O hayat boyu devam edecek öğrenme serüveninin ilk aşamaları. Okul öncesinde 4-6 yaş arasında verilen eğitimlerle çocuk hayata dair çok önemli kazanımlar sağlıyor. Belki birileri çok rahatlıkla anaokullarına ulaşabiliyorlar, kreşlere ulaşabiliyorlar ama ulaşamayan ailelerimiz de var. Bursa'nın dört bir köşesinde 29 ayrı noktada bu hizmeti vermeye devam ediyoruz. Demirtaş'taki ana kucağımızda bu ana kucaklarından bir tanesi ve bu sene başladı. Bu yıl başında 29 ayrı ana kucağında 230 öğretmenimize 3500 yavrumuzla başladık. Onların hayatına değer katmak, onların geleceğine anlam yüklemek bizim için çok kıymetli ve değerli. Şehriyle barışık, anne ve babasına, büyüklerine saygılı, küçüklerini seven, malını eşyasını koruyan, sokak hayvanlarına karşı duyarlı, doğaya karşı duyarlı, çevresini koruyan, çalışkan, gayretli, hedefleri olan nesiller yetişsin istiyoruz. Ve bu noktada da yavrularımıza yatırım yapıyoruz.